Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayına artık girdik. Ben artık böyle yavaş yavaş çiçekçileri dolanmaya başladım. Gerçekten böyle kıpır kıpırım. Hani böyle ilkbahar gelsin. Yani şu rengarenk çiçekleri gördüğümde dayanamıyorum açıkçası. Ama primula almadım. <laughs> Gurur duyuyorum kendimle. Yani kışın çok güzel, ilkbaharda da güzel oluyor ama ondan sonra ölüyor. Dayanmıyor yani. O yüzden tercihim karanfillerden oldu. Hemen bizim burada bir çiçekçi var. Gördüm iki tane böyle karanfil, iki tane satın aldım. Tabii ki de en sevdiğim renk bu pembeden satın almak istedim. İki tane de bıraktım. Hani kendime söz verdim. Daha ilkbahara girmedik. Merve sakin ol falan dedim. O gün çok güzel tuttum da sözümü. Hani iki tane böyle çok güzel pembe olan bir renkte karanfillerden aldım. Daha sonra böyle eve getirdim. Toprak saksı değişimi falan yapmayacağım. Hani gerçekten daha çok soğuk havalar burada. Şans o gün güneşliydi. Ama gerçekten çok soğuk geçiyor, rüzgarlı geçiyor, yağmurlu geçiyor. Böyle bir saksının içine yerleştirdim. Ara sıra su veriyorum kurudukça tabii ki de ama çok da su vermiyorum açıkçası. Dediğim gibi bayağı soğuk geçiyor. Yaklaşık bir senedir gerçekten kafayı yemiş durumdayım. Çok seviyorum bu karanfilleri. O yüzden artık böyle bakım nasıl yapılır, yani nasıl bakılır biliyorum. Karanfiller gerçekten güneşi çok seviyorlar. O yüzden hep ben böyle öğlen güneşine bırakıyorum. Sadece yazları öğlen güneşine bırakmıyorum. Çünkü o zaman çok yakıcı olabilir. Ya güneşlik indiriyorum ya da böyle biraz daha sabah akşam güneşi gibi aldırıyorum. Toprağın üst düzeyi de biraz kurumaya başladığında su veriyorum. Bazen böyle bir sarı yapraklar falan görebilirsiniz. O aslında çok su verdiğinize bir işaret. Bende de ara sıra oluyor. Onları böyle koparıyorum. Hani boşuna enerjilerini harcamasın. Solmuş veya ölmüş olan çiçekleri de bu şekilde koparırsanız daha çok böyle yeni tomurcuklara enerjilerini vermiş olur. Eşimle birlikte Intratuin'i gezmek istedik ve ben ne gördüm? Lila bir karanfil gördüm. Gerçekten şok oldum. Bizim burada yani daha önce hiç görmemiştim. Ve diğer şok olduğum şey de bütün renklerden vardı. Yani turuncular, sarılar, beyazlar, kırmızılar, pembeler ama gerçekten benim vurulduğum o lila karanfil oldu. Yani almadan eve dönemezdim. O yüzden böyle iki tane liladan satın aldım ve bir tane de pembe karanfil aldım. Gerçekten harika görünüyorlardı. Belki de tahmin ediyorsunuzdur, buram buram karanfil kokuyordu. O kadar güzel bir kokusu var ki karanfilin. Gerçekten yani sırf bu yüzden bile bir karanfil alın bence.
Görüyorsunuz maalesef sözümü tutamadım. İlkbahar gelmeden daha 5 tane karanfilim olmuş oldu. Ama nasıl olmasın ki, gerçekten ben bunu orada bırakamazdım. Lila o kadar güzel bir renk ki ve böyle kafamda bir saksı kurdum. İşte lila, pembe, lila diye böyle bir uzun bir asılı saksılara böyle dikmek istiyorum. Tabii şimdilik değil, şu an kış ama böyle ilkbahara doğru gerçekten şahane olur diye düşündüm. Kafamda kurduğum tam saksı tipi bu şekilde aslında. Dediğim gibi burada 3 tane böyle karanfil kökü var ve bu sistemi aslında aynısını yapmak istiyorum. Lila, pembe lila diye. Birkaç gün geçti ve ben tekrardan Intratuin'a gittim. Çok güzel primulalar gelmişti ama asıl hedefim bu lila karanfilden 2 tane daha satın almak. Çünkü gerçekten bundan bir daha bulabilir miyim, bulamaz mıyım emin değilim. Hedefim de bu kadar <laughs> karanfil almak gerçekten yoktu. Ama bu liladan başka bulabilir miyim emin değilim. Dediğim gibi daha önce görmedim. Balkonumda zaten 5 tane karanfil çiçeği vardı. Bu kadar almayacaktım normalde. Gerçekten almayacaktım. Hani Mart'ta falan başlarım diye tahmin ediyordum. Ama bana çok iyi geldi. Böyle yağmurlu, rüzgarlı günlerden sonra böyle bulutlu falan böyle rengarenk çiçek görmek balkonda çok iyi geldi. 2 tane lila daha satın almış oldum ve bir tane de koyu pembe bir karanfil çiçeği almış oldum. Çok da güzel oldu <laughs> bence. Gerçekten pişman değilim. Çok iyi geldi. Böyle camdan bunları seyretmek aşırı keyifli oluyor. Böyle bir sepet oluştu aslında. Bu da planlı değildi. Hani böyle ayrı ayrı saksılara şu an koymak istemedim. Böyle hepsini birleştirdim. Bu şekilde de görünüyor. Dediğim gibi daha toprak ve saksı değişimini yapmayı düşünmüyorum. Şu kış günleri biraz bir gitsin, havalar ısınsın. Daha sonra yavaş yavaş ilkbahara doğru yapmayı planlıyorum. Daha üretim saksılarda olduğu için ve toprağı biraz suyu zor emdiği için bu şekilde suluyorum. Altları delik zaten kendi kendine akıyor. Bu saksıların içine de bu şekilde suyu aslında içine bırakıyorum.
Ve bir saat kadar da böyle içine çekmesini sağlıyorum. Daldırma yöntemi deniliyor galiba. Sepetteki karanfil çiçeklerimi de aslında aynı şekilde yaptım. Sepetin içine biraz su koydum. O alt deliklerden de çekmiş oldu. Şu anki bakımlar aslında bu kadardı. Umarım zevkle ve keyifle izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben şu an gerçekten keyfini çıkarıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.